Allah'ım buraya hiç bitmesin, bitmek nedir bilmesin. Oh. Kapı çalıyor.
Hayırdır inşallah, kim bu saatte?
Kim geldi?
Biz ev önündeki yolu tutuyoruz hocam. Bizim buradan hiç kimse geçmedi.
E nereden geçtiler bunlar o zaman?
Sanırım bu gizemli sorunun yanıtını alabilmemiz ve olayın üzerindeki esrar perdesini havalandırabilmemiz için benim kapıyı açıp bakmam gerekiyor.
Bir dakika abiyeciğim, lütfen, lütfen bir saniye durur musun? Rica ediyorum. Burada evin erkeği varken öncelik benimdir, ben açacağım.
Erman lütfen, olur mu öyle şey? Benim beyim bütün gün ailesi için çalışmış, didinmiş, üretmiş. Kapıyı da ben açıvereyim artık.
Lütfen abiyeciğim, benim hanımım da bizi güzel sofralar hazırlamak için mutfakta mücadele vermiş. Ne kadar güzel bir sofra kurmuş değil mi? Lütfen.
Biliyorum Erman, Erman biliyorum. Ama lütfen izin ver. Senin için bu fedakarlığı yapayım. Kapıyı ben açayım.
Hayır abiyeciğim, buna gönlüm el vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Sana bu kadar çok yüklenmemek lazım.
Erman, ben ailem için her türlü fedakarlığı yaparım.
O zaman birlikte açalım abiyeciğim. Şuradan şurası nedir ki? 4 adım yani.
Hadi abicim, kapıdakiler bayılmadan açın artık şu kapıyı.
Ay, benim beyim gerçekten ben ondan hiçbir şey yapamıyorum. Kapıyı bile benimle beraber açmaya gidiyor. Çocuklar, görüyor musunuz?
Yani inanır mısınız? Bir dakika ayrı kalmaya gönlüm el vermiyor çocuklar. Elimi sıkma.
Ay pardon benim beyim.
Tutsana şöyle, yanlış eldin. Dur şuradan tutunalım. Ben de değmem lazım beraber.
Çocuklar. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Aa, Seval'le Gökhan gelmiş.
Gökhan'la Seval kim ya?
Ya Erman'ım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne zil sesi ya? Kuş mu bu ya? Dağ mı burası? Orman mı burası ya? Biraz şu kafanı değiştir ya pizza yemekten. Ne oldu sana böyle moron oldun ya?
Tabii bakarız, değiştirmeye gayret ederiz. Gökhan Bey ile Seval Hanım bizim yan kapı komşumuz oluyorlar. Çok sevdiğimiz bir ailedir kendileri.
Ha, bunlar komşular. Yalnız bunlar da enteresan insanlar. İnşallah canlı yayında olduklarını bilmiyorlardır.
Hayırdır Gökhan'ım? Hangi rüzgar attı bu saatte seni buraya? Hı?
Yoksa bizi şeyde gördünüz, kıskandınız da biz de arkadan bir görükelim, ünlü olalım mı istediniz?
Nasıl anlayamadım Abiye Hanım. <laughs> Nerede görünce sizi?
Kızım yönetmen demedi mi? Her ne olursa olsun çaktırmayın, devam edin, komşu da gelse dedi demedi mi?
<clears throat> Affedersin Erman. Ay yok, bir şey yok. Ben yanlışlıkla dilim sürttü, ondan saçmaladım.
Bunların haberi yok canlı yayından. Şahane oldu bu.
Biz de evde Gökhan'ımla oturuyorduk. Ben de dedim ki ay dedim Gökhan'ım dedim. Ben dedim canım komşularımızı dedim. Abiyi dedim. Erman abimi dedim. Ay nasıl özledim dedim. Ay dedim hadi dedim kalkın sana misafirliğe gidelim dedim.
Yani Allah belamı versin öyle dedi ya.
Biz de böyle çikolatamızı aldık geldik. Ay ne kadar iyi yaptık değil mi abiciğim?
Ya bunlar kuzuların aynısı. Hatta bunlar kuzuların bir alt sürümü. <laughs>
Ay o zaman Erman değil mi, biz misafirleri ne kadar seven bir aileyiz. Değil mi yani, bütün özdeyişlerimizde de olduğu gibi misafir girmeyen eve doktor girer gibisinden. Lütfen buyurun, kapıda kalmayın lütfen, buyurun buyurun.
Ayaklarla mı giriyoruz içeri?
Efendim?
Ya Erman'ım kiri var, pası var, tozu var. Ya evin bereketi kaçmasın diyorum ya.
Ay yok Gökhan'ım, biz evden kendi terliklerimizi getirdik zaten.
Oo, tesadüfe bak ya. Yemek de varmış burada. Dün sabahtan beri hiçbir şey yemedim vallahi. Seval koş, koş. Erman'ım gel, gel otur, gel. Beraber yiyelim, gel. Vay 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 dolmaya bak. Ah, dolmaya bak. Abi ya. Ya.
Yemeği yiyorum.
Abi hanım yumurta alabilir miyiz? Yumurta, yumurta. Abi hanım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.